Gençler hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü konumuz üslü sayılar. Eğer teog, tyt, kpss, dgs ve ales öğrencisiysen hiçbir yere gitmiyorsun. Video bittikten sonra herkes üslü sayıları tamamen öğrenmiş bir şekilde buradan gidecek. Eğer öğrenmeyen olursa söz veriyorum ben de bağlantıya geçsin. Birebir özel ders vereceğim kendisine. Bu kadar kolay bir konu, bu kadar zevkli bir konu. Sizden ricam sürçülisan edersem affola. Bu arada arkadaşlar videoları kısa kısa tutup birleştireceğim. Daha önce videoları uzun çekince sistem hata verdi. Videoları kaydetmedi. Kısa kısa tutup sizler için birleştireceğim. Hadi bismillah deyip başlayalım. X üzeri y şeklindeki ifadelere biz üslü sayı diyeceğiz. X'e taban, y'ye de üst diyeceğim. Peki benim amacım ne? Tabandaki sayıyı üstteki sayı kadar yan yana yazıp çarpmak. Tekrar söyleyeyim. Tabandaki sayıyı üstteki sayı kadar yan yana yazıp çarpmak. Örnek verelim. 4 üzeri 3 demek ne demek? Tabandaki sayıyı üstteki sayı kadar yaz çarp. 4 çarpı 4 çarpı 4. Bu kadar basit, bitti. Bir örnek daha yazalım. 2 üzeri 5 demek ne demek? Tabandaki sayıyı üstteki sayı kadar yaz çarp. Yani 2'yi 5 defa yaz. İkiler gitgide iğrençleşiyor. Ne yaptı? 32. Bu kadar basit, bitti. Sizden ricam 2'nin üstlerini, 3'ün üstlerini, 4'ün üstlerini ve 5'in üstlerini bilin. En azından 4. dereceye kadar bilin. Yani 3 üzeri 4'ü bilin, 4 üzeri 4'ü, 5 üzeri 4'ü, 2'leri daha fazla bilin bu arada. 2, 7'ye 8'e kadar bilin. Çünkü ÖSYM sürekli bu 2, 3, 4 ve 5 üzerinden gidip geliyor. Yani soruda sana 81 diyor. Sen 81 deyince kalıyorsun. Aslında 81 3'ün 4'üdür. Soruda sana 125 diyor. 125'in ne anlama geldiğini bilmediğin için kalıyorsun. 125 5'in 3'üdür. O yüzden 2, 3, 4 ve 5'in en azından 4. kuvvetlerine kadar olan sayıları bilin. Devam edelim. Biraz üslü sayı örnekleri yazalım. 4 üzeri 1 üslü sayı mıdır? Evet. 5 üzeri 4 üslü sayı mıdır? Evet. Eksi 5 üzeri 0,2 üslü sayı mıdır? Evet. Pi üzeri eksi 4 üslü sayı mıdır? Evet. AYT kısmındaki öğrenciler biliyor bunu. E sayısının üzerinde 1 bölü 4 var. Üslü sayı mıdır? Evet. Peki 0 üzeri 0 üslü sayı mıdır? Hayır. 0 üzeri 0 belirsizdir. Tabi AYT kısmı belirsizlikten L'Hospital diye bir konudan çözecekler. Ama AYT dışındaki bütün herkes bunun üslü sayı olmadığını bilsin yeterli. Yani 0 üzeri 0 üslü sayı kesinlikle değildir. Belirsizdir. O zaman şuraya iki tane not yazalım hemen bununla alakalı.
Şuraya da ortadan bir çizgimi çekeyim. Siz de defterlerinize yazın size zahmet. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. Hemen ikinci notuma devam edeyim ben. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 0, 1'dir. 0 hariç. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Hemen notlarımıza dönelim. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. Yani 4'ün de birinci kuvveti 4'tür. 0'ın da birinci kuvveti 0'dır. Eksi 5'in de birinci kuvveti eksi 5'tir. Yani bir sayının üzerine 1 görürseniz otomatikman kendisine eşittir. İkinci notta ne diyor? Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Ne hariç? 0 hariç. Yani ne demeye çalışıyorum? Eksi 5'in sıfırıncı kuvveti kaçmış? 1. 10'un sıfırıncı kuvveti kaçmış? 1. Eksi 5 bölü 4'ün sıfırıncı kuvveti kaçmış? 1. Bu kadar basit. Ne diyoruz tekrardan? Bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. 1 görürsen kendisidir. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. 0 görürsen direkt 1'i işaretle. Ve ama ne dedi? 0 hariç. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Eksi 2'nin 3. kuvveti yazayım. Buraya eksi 2'nin 4. kuvveti. Biraz aşağısına eksi 2'nin 5. kuvveti. Eksi 2'nin 6. kuvveti diyeyim. Şimdi eksi 2'nin 3. kuvveti. Tabandaki sayıyı üstteki sayı kadar yan yana yaz, çarp. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Eksi 2'nin 4. kuvveti. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Hemen 5'i de yazayım. Eksi 2, biraz bekletiyorum sizi, kusura bakmayın. Siz de bu sıra defterinize yazacak zaman bulursunuz. Kaç tane oldu? 3, 5 ama burada 6 yazıyor. Bir tane daha yazalım.
Şimdi işlemleri yapalım. Eksi 2'nin 3. kuvveti. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Hemen işaretleri çarpımıyla başlayalım. Eksi ile eksiyi çarpın artı. Artı ile eksiyi çarpın eksi. Demek ki bunun sonucu eksi. 2 ile 2'yi çarptın 4. 4 ile 2'yi çarptın 8. Devam edelim. Eksi 2'nin 4'ü. Eksi ile eksiyi çarptın artı. Artı ile eksiyi çarptın eksi. Eksi ile eksiyi çarptın artı. Adım adım gidiyoruz. Artı 2 ile 2'yi çarptın 4. 4 ile 2 çarptın 8. 8 kere 2 16. Buraya geldim. Eksi ile eksiyi çarp artı. Artı ile eksiyi çarp eksi. Eksi ile eksiyi çarp artı. Artı ile eksiyi çarp eksi. Eksi. Buraya geldim. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Tam sayılarda bunu öğrenmiş olmanız lazım. Eksi ile eksiyi çarpmanın artı, artı ile eksiyi çarpmanın eksi olduğunu öğrenmiş olmanız lazım. Şimdi kalemin rengini değiştireyim. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Üstü tek sayı, üstü tek sayı, sonuç ne? Negatif. Üstü çift sayı, üstü çift sayı, sonuç ne? Pozitif. O zaman ben gelsem size şöyle bir şey desem doğru olur mu? Eksili bir ifadenin üstü tek ise sonucu negatiftir desem doğru olur mu? Olur. Hemen buraya notumu yazayım o zaman. Siz de benimle beraber yazın. Üslü ifadelerde üs çift ise sonuç nedir? Pozitif. Devam ediyorum. Üslü ifadelerde üs tek ise sonuç ne olur? Negatif. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Peki bunun istisnası yok mu? İstisnası var. Örneğin eksi 2 üzeri 4 ile eksi 2 üzeri 4 ne demek? Bunu bir inceleyelim biraz hep beraber. Şimdi eksi 2'nin 4. kuvveti ne demek? Eksi 2'yi yan yana 4 defa yaz. Çarp. Ne yaptı? Şuradan cevabıma bakalım. Hemen kopyamı çektim. Artı 16. Şimdi dikkat et. Burada parantez var. Burada parantez yok. Eğer parantez yoksa sistem bunu nasıl görüyor biliyor musun? Eksi 1 çarpı 2 üzeri 4 olarak görüyor. Tekrar söyleyeyim. Parantez varsa şu yazdığım bütün ifade geçerli. Parantez var ise. Eğer parantez yoksa sistem başında eksi 1 gibi görüyor. Eksi 1 çarpı 2 üzeri 4. Bu da ne yaptı? Eksi 16. 2 üzeri 4 16 olduğu için eksi 1 çarpı 16'dan eksi 16 yaptı. Aman ha, bunu aklından çıkarma. Neden bu önemli? ÖSYM seni çok düşürüyor. Bak nasıl düşürüyor.
Eksi x üzeri 5 diyor. Çarpı eksi x üzeri 6 diyor. Çarpı eksi x üzeri 7 diyor. Sen diyorsun ki hemen ya bura tek sayı negatif çıkar. Bura çift sayı pozitif çıkar. Bura tek sayı negatif çıkar. Şurada dikkat et. Parantez olsaydı pozitif çıkardı. Parantez yok olmadığı için geri yapayım hemen. Parantez olmadığı için bu her türlü eksi çıkar. Bunu unutma. Yani parantez olursa bu yazdığımız geçerli. Parantez olmazsa negatif çıktığını unutma. Şimdi diğer konumuza geçelim. Arkadaşlar üst sayılarda üstün eksi olduğunu bazen görmüşsünüzdür. Yani 2 üzeri eksi 5 gibi. Veya 1 bölü 4 üzeri eksi 6 gibi. Veya 4 üzeri eksi 3 gibi. Şimdi buradaki eksinin ne anlama geldiğini anlatayım size. Hemen bir örnek üzerinden gidelim. 2 bölü 3 üzeri eksi 4 ne demek? Şimdi bu eksi öğrencinin kafasını çok karıştırır. Kolay yolunu anlatayım size. Eksiği görmeyin. 2 üzeri 3'ün 4. kuvveti mi bu? Evet. Eksiği şu an sildim. Diyelim ki eksi yok. Peki bu ifade ne demek? Tabandaki sayıyı 4 defa yaz çarp. Yazayım hemen. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3. Hemen çarpalım. Rasyonel sayılara git. Birbirini sadeleştiren olmadığı için hemen çarp. 2, 4, 8, 16. 3, 9, 27, 81. Bitti. Ha, eksi ne yapacağız şimdi? Eksiği burada devreye sokacağız. Eksi demek pay ve paydanın yerini değiştir. Ne demekmiş? Pay ve paydanın yerini değiştir. O zaman 81 bölü 16. Bu kadar basit. Zor mu? Alanı hemen birisi aşağıya zor yazsın eğer zorsa ya. Bir örnek daha yazalım hemen. 4'ün eksi 3. kuvveti ne demek? Eksiği görme. Tut ki eksi yok. 4'ün 3. kuvveti bu. 4'ün 3. kuvveti ne demek? 4'ü 3 defa yan yana yaz çarp. 4 çarpı 4 çarpı 4. Ne yaptı? 64. Eksiği gel şimdi devreye kat. Pay ve paydanın yerini değiştir. 64'ün altında ne vardır? Rasyonel sayılardan hatırlayın. Gizli 1 var. Pay paydan yerini değiştir ne yaptı? 1 bölü 64. Bu kadar basit. Bir örnek daha. 6'nın eksi ikinci kuvveti. Eksiği görme. 6'nın ikinci kuvveti bu. 6'nın ikinci kuvvetine 6 çarpı 6. Ne yaptı? 36. Pay paydanın yerini değiştir. Eksiği devreye koy. 1 bölü 36. Bu kadar. Bir örnek daha. 1 bölü 5'in Eksi 3. kuvveti. Ne yaptı? Eksiği görme. 1 bölü 5'in 3. kuvveti mi? Bu ne demek? Tabandaki sayıyı üstteki sayı kadar yan yana yaz. Çarp. Ne yaptı? Payları kendi arasında, payları kendi arasında çarpayım. 1 bölü 125. Bitti mi? Bitmedi. Hemen eksiği devreye kat. Payla paydan yerini değiştir. 125 bölü 1. O da ne yaptı? 125. Gelin biraz tekrar edelim burayı. Üstte eksi olursa ne yapacakmışız? Eksiği görmeyeceğiz. Eksiği görmeden işlem yapacağız. Sonra payla paydan yerini değiştireceğiz. Tekrar eksiği görme, ifadeyi yaz, ifadeyi bul, payla paydanı yerini değiştir. 1 bölü 5 üzeri eksi 3. Eksiği görme, 1 bölü 5'in 3. kuvvetini bul, 1 bölü 125. Eksi işleme kat, payla paydanın yerini yer değiştir. Bu kadar basit. Hadi gelin şu ana kadar yaptığımız şeyleri kısa bir tekrarını yapalım. Üst sayı demek tabandaki sayıyı üstteki sayı kadar yan yana yaz, çarp. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. Sıfır da dahil buna. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Sıfırıncı kuvveti 1. Ama nedir? 0 üzeri 0 hariç. Hemen devam ettik. Üslü sayılarda parantez varsa eğer üslü tekse sonuç negatif, üslü çiftse sonuç pozitif. Bu her zaman geçerlidir. Yani eksi a üzeri parantez var 6. Üst çift mi? Çift. O zaman bu artı a üzeri 6'dır. Bu kadar basit. Sonra neyi gördük? Eksiği gördük. Üslü sayılarda eksi olursa. Eksiği görmedik. Eksiği görmeden ifadeyi yazdık. Sonucu bulduk. Eksi demek payla paydanı yerinde değiştir. Sonuç bu. Şimdi sıradaki konumuza gelelim. Üslü sayılarda eşitlik. Arkadaşlar bir üslü sayının eşit olabilmesi için sayıların aynı olması lazım. Ne demek istiyorum? 2 üzeri a eşittir 2 üzeri 4 ise a nedir? Bu kadar. Devam edelim. 3 üzeri b eşittir 81, yani 3 üzeri 4 ise b nedir? Peki biraz fikir yürütelim. 2 üzeri a eşittir 3 üzeri b ise a ve b nedir? Şimdi 2'nin kuvvetlerini düşünüyorum. 2, 4, 8, 16 bu şekilde gidiyor. 3'ün kuvvetlerini düşünüyorum. 3, 9, 27, 81 bu şekilde gidiyor. Hangi kuvveti birbirine benzer?
Siz söyleyin cevabını. Aynen öyle, 0. kuvveti. 2'nin 0. kuvveti 1, 3'ün 0. kuvveti 1. Eğer tabanlar farklıysa üstlerin kesinlikle 0 olması lazım. Yani 2 üzeri 0 eşittir 3 üzeri 0. O zaman eşitlikte bilmemiz gereken iki şey var. Tabanlar komple eşit olursa üstler birbirine eşit. Eğer farklı olursa, nadir durumlarda verir bunu, üstlerin 0 olması lazım. Bunun dışında başka hiçbir sayı sağlamaz. Sıradaki konumuz üst sayılarda sonuç 1 olursa. Yani ne demek istiyor? A üzeri B şeklinde bir ifade var ve bunun sonucu 1. Arkadaşlar bunu deneme kitapçıklarında çok görürsünüz. Bütün soru bankalarında görürsünüz. ÖSYM'nin pek soracağını sanmıyorum. Çünkü herkes öğrenmeye başladı bu konuyu. Ama yine de biz soracakmış gibi çalışalım. Sonuç 1 olursa 3 tane durum vardır. Sabittir bu 3 durum. 3 durumun ne olduğunu hemen açıklayayım. Hatırlayın, bir ifadenin sonucu 1 olabilmesi için üstün 0 olması gerekiyordu değil mi? Yani a üzeri 0 eşittir 1 gibi. Hatırladınız mı? Aynen, a üzeri 0 eşittir 1. Bu olursa sonuç 1 olmaz mı? Olur. O zaman a üzeri b de ifade ya. O zaman ben b'ye 0 verirsem bu koşul sağlanır mı? Sağlanır. Ama a'nın sıfırdan farklı olduğu durumlarda, doğru mudur? Yani 5 üzeri 0 gibi. A kesinlikle 0 gelmeyecek. Birinci şartım benim bu. Üstün 0 olduğu durum. İkinci şartım A'nın 1 olduğu durumu düşünelim. A 1 ise 1'in bütün kuvvetleri 1 değil midir? İster B 1 olsun, ister 2 olsun, ister eksi 1 milyon olsun. Yani içi 1 olduğu durumlar benim koşulumu sağlamaz mı? Sonucun 1 olması için sağlar. İkinci durumumda da A eşittir 1 olması. Peki başka hangi şart olursa bu 1 olur? Bir düşünelim. 3 tane şartım vardı dedim. Ya 3 0 olacak, ya taban 1 olacak, ya da ne olabilir? Ya da tabanın eksi 1 olduğu durumlar. Peki taban 1 olduğu zaman B'nin tek mi olması lazım, çift mi olması lazım? Tabii ki çift olacak. Çünkü eksi 1'in ikinci kuvveti 1 iken eksi 1'in üçüncü kuvveti eksi 1'dir. Buraya geldim, ne diyeceğim? A eşittir eksi 1. Fakat B çift sayı ise şartım sağlanır. Hadi şurayı biraz toplayalım.
Toplayalım. A üzeri B ifadesinin 1 olabilmesi için A'nın 1 ya da eksi 1, B'nin de 0 olması lazım. Fakat şartlarım neydi? Özür dilerim. Şartlarım neydi? B 0 olduğu zaman A'nın 0'dan farklı olması lazım. A 1 olduğu zaman herhangi bir sıkıntı yok. A eksi 1 olduğu zaman da B'nin çift olması lazım. Buraya yazalım B çift. A sıfırdan farklı. Burası için herhangi bir şartım yok. Unutmayın, üslü sayılarda sonuç 1 olursa 3 tane şartım var benim. Başka da hiçbir şartım yok.